Evet, hepinize selam arkadaşlar. Ee, bugün bomba bir oyunla karşınızdayım. Genelde beni böyle P U B G Mobile içeriği üreticisi olarak biliyorsunuz ama bu oyun gerçekten oynadığım en güzel araba oyunlardan bir tanesi. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Önce oyunun şöyle detaylarını, içinde neler olduğunu vesaire size göstereceğim. Bundan sonra da biraz oyunun içinde neler var, neler yok bunlara bakacağız. Bu kısımda görmüş olduğunuz gibi günlük ödüller var. on dört güne kadar. Tabi devamı var mı bilmiyorum ama muhtemelen on dört günden sonra devamı yok. Ödüller bu şekilde. Ee, biraz araçlara bakalım isterseniz. Bu şekilde araçlar var. Yani, e, çok fazla araç var oyun içerisinde gerçekten. Audi'sinden tutun Ford'una kadar, B M W'si, Bugatti'si. Yani aklınıza gelebilecek neredeyse bütün araç modelleri oyunda mevcut. Yani bu gerçekten benim çok hoşuma gitti. Zaten sol tarafta da görüyorsunuz. Mesela Cooper, S U V, sedan, süper araba. Ee, basamadım. Heh. Yani görmüş olduğunuz gibi gerçekten güzel arabalar var. Bunun dışında, e, çok oyunculu dediğiniz zaman bu şekilde yerler seçiyorsunuz ve başka oyuncularla oynayabiliyorsunuz. Ama maalesef başka oyuncularla oynama kısmında Türkçe seçeneği mevcut değil. Yani umarım getirirler. Oyun çünkü gerçekten güzel. Farklı farklı haritalarda oynayabiliyorsunuz farklı oyuncularla. Mesela, mesela, e, özür dilerim. Bunu seçtiniz. Burada farklı bir oyuncuyla yarış yapabiliyorsunuz. Ancak yarış pisti dediğim zaman sanırım, e, bir sorun var. Umarım düzeltirler. Tek kişi oluyor yani. Farklı oyuncularla burada yarış yapmıyoruz. Umarım bunu düzeltmişlerdir diyorum. Çünkü bayağı oldu. Bu dükkan zaten oyunda para yatırırsanız da tek pek yatıracağınızı zannetmiyorum zaten, öyle bir şey yapmazsınız da. Yani, e, para yatırmaya değecek bir oyun değil. Onu söyleyeyim. Ama oyun gerçekten güzel. E, buradan çıkalım. Benim kullandığım araç bu değil. Kullandığım araca geçeceğim. Ardından, e, oyun içinde oyun içinde de biraz size, e, bahsetmiş olacağım. Ha, bu arada şunu göstermeyi unuttum. Garaj dediğim zaman buradan aracınızı özelleştirebiliyorsunuz. Mesela böyle farklı farklı eklentiler, jantları değiştirebiliyorsunuz. Böyle buradan boyunu falan ayarlayabiliyorsunuz jantlarınızın. Şu şekilde göstereyim. E, onun dışında aracınıza performans dizaynı verebiliyorsunuz. Motorunu değiştirebiliyorsunuz. Böyle görmüş olduğunuz gibi, şunu da sessiz alayım da. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Buradan pistonunu, şanzımanını, turbosunu, bujisini, G P U'sunu, süspansiyonunu, frenini, egzozunu, istediğiniz her şeyi kendi zevkinize göre şekillendirebiliyorsunuz. Bence oyunun en güzel yanlarından bir tanesi de bu.
Şöyle bir oyunun içine girelim. E, bedava sürüşte pek bir şey vermiyor. Normal şehir içinde kullanıyorsunuz. Yani trafik kuralına vesaire uymanıza gerek yok. Yarış pistinde tek başınıza oluyorsunuz maalesef. Umarım bunu da düzeltirler. Burada görevler kısmı ki benim en çok hoşuma giden yer burası ve Avrupa Otoyol'da oyuna eklenmiş. Bu yoktu. Ben de şu an Avrupa Otoyolu'nu ilk defa oynayacağım. Sizlerle beraber bir oyuna girelim. E, yapmanız gereken şey çok basit. E, aynı normal ehliyet sınavına hazırlanıyormuşsunuz gibi düşünün bunu. E, kurallara uyacaksınız. Hız tabelaları var. Kırmızı ışıkta geçmeyeceksiniz. Dur diyorsa duracaksınız. Sinyallerinizi vereceksiniz. Şöyle sağ üstten başlatıyorsunuz. Emniyet kemerinizi takıyorsunuz. Sinyalinizi verip yola çıkıyorsunuz. E, zaten hız sınırı tabelada yazıyor. elli diyor. Ben elliyi geçtiğim zaman beni uyarıyor. Şuradan bir düze çıkayım, size de göstereceğim. Bak hemen elli kırmızı oldu ve hız sınırı yüz otuza çıktı. Basalım biraz. Bu arada arabam çok güzel ya. Sinyali kendisi kapatıyor. Onu da söyleyeyim, bak yüz otuza çıktım. Ee, birkaç saniye böyle hız limitini aşarsanız şu kenarda yazan çarpı on diyor, gördünüz. O bir oluyor. Niye böyle takıldı? Hemen evet arkadaşlar, oyunu tekrar başlattım. Ee, kaldığımız yerden devam edelim. Ya e, oyunun içinde böyle sorunlar oluyor maalesef derken önüme kırdı işte, bak böyle şeyler de olabiliyor. Bunlara biraz dikkat edeceksiniz. Ben dalgınlığıma geldiği için vurdum. Ulan. Lan. Adama bak ya. He, bu arada arkadaşlar e, kamera modlarını göstereyim şu şekilde. İçten sürüş bu şekilde. Aha ben de trafik magandası oldum. Yani gerçekten güzel, o hissiyatı size yaşatıyor. Bunu size kesinlikle söyleyebilirim. Hop kaçırdım kaçırdım. Neyse şuradan bir U atacağız, yapacak bir şey yok. Evet, görmüş olduğunuz gibi güzergah dışı dedi ve ben e, konuşurken daldım. Tabii siz böyle yapmazsınız. Şunu da geri kamerayı alayım. Bu şekilde de video çekenler için iyi bir şey var yani. Evet, bir an oyunu dondurmam gerekti. Tekrar da geldik. Evet. elliyi geçmeden efendi efendi gideceğiz burada. Yani e, oyun güzel. Araç kullanmayı sevenler, böyle içerik üretmeyi sevenler için araç oyunu içerikleri olarak diyorum. Bence gayet de güzel bir oyun. Oynanabilir bir oyun. Ben sevdim. Şurada üç çizgiye bastığımız zaman da hız sabitleyicimiz, sileceğimiz, dörtlümüz, el frenimiz vesaire vesaire hepsi var. Evet, park alanına geldik. Bu arada size şunu söylemeyi unuttum. Ee, sağ tarafta bak mesela gaz fren ayarı var. Bak yukarı çektikçe doluyor. Yani az basarsanız az gider. Çok basarsanız çok gider. Aynı normal araçtaki gibi.
Benim yerim neresiymiş lan? Ah, arka tarafta kalmış. Neyse, bir ceza daha yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şuradan girelim. Ters yön diyecek ama yapacak bir şey yok. Gel abi gel, geç. Arabama sürtme ha. Heh. Evet, dediğim gibi yanlış yön dedi. Ok yönlerine göre park edeceksiniz. Bu benden ileri ileri park etmemi istiyor. Da ben yanlış girdiğim için tabi başaramadım. Evet, bu şekilde. Yani oyun gayet güzel. Ben bunu biraz oynayamadım. Şu an yüz yirmi verdi. Ee, bunlara pek aldırış etmeyin. Genelde oyun içinde, e, şey ilerlediği zaman daha çok para veriyor. Arada çok reklam çıkabiliyor ama bunu da size söyleyeyim. Evet, dediğim gibi bu reklamı ben keseceğim. Evet arkadaşlar, e, görmüş olduğunuz gibi oyun bu şekilde. Bence gayet güzel, oynanabilir, hoş bir oyun. Eğer bu oyunu severseniz, e, bunun bir benzeri daha var. Onu da size ben şöyle kısaca özetleyeyim. Taksi şoförlüğü yapıyorsunuz. E, V I P müşterileriniz oluyor. Onlar için tabii böyle daha lüks bir araba almanız gerekiyor. Şunu da söyleyebilirim ki orada araç almak buradakinden kat be kat daha kolay. Çünkü parayı daha bol keseden veriyor ve araçların fiyatları ise, e, verdiği paraya göre cidden çok uygun yani. on on beş yolcu götürdüğünüz zaman rahatlıkla bir araba alabiliyorsunuz. Ha, tabii orada da böyle çok çeşitli arabalar var. E, harita seçeneği tabii onda biraz daha az. E, bunda kaç haritamız var bizim? altı tane mi, yedi tane mi, sekiz tane böyle bir haritamız var. Onda da dört beş tane harita var. Onda oyuncu seviyeniz vesaire var. Oyuncu seviyeniz yükseldikçe haritalar açılıyor. Yani, e, daha oynanabilir, daha güzel bir oyun. E, trafik kurallarına vesaire uymanıza gerek yok orada. Bazen müşterilerin sizden istiyor. Mesela diyor ki sekseni geçme abi diyor. Sen de sekseni geçmiyorsun. Diyor ki benim acelem var, beni hızlıca yetiştir. Daha hızlı kullanabiliyorsun yani. Böyle güzel güzel görevler oluyor müşterileri aldıkça. Yani bu oyun da güzel, oynanabilir. Denemenizi tavsiye ederim. E, eğer bu şekilde cidden böyle benim gibi böyle araba oyun hastasıysanız siz de yorumlara yazın. Ben böyle bulduğum güzel oyunları size sunarım. Oyunun adı da zaten girişte gözüküyordu. Ee, Driver School Simulator adı. Ha, nerede yazıyor? Şu an oyun içinde bir yerde yazıyor mu acaba? Ee, yazmıyor <laughs> galiba. Ben onu yine açıklamalar kısmına yazarım. Eğer bulamazsanız bana yorumlar kısmında söyleyin. Çünkü Driver School Simulator yazdığın zaman belki farklı bir şeyler çıkabilir. Yine bana söyleyin. Ee, üç nokta üç gigabayt boyutunda bir oyun. Oyun internette ancak maça girdiğiniz zaman, interneti kapattığınız zaman yine oynayabiliyorsunuz. Yani çok da önemli değil. Bunu da söyleyeyim. Ee, bu oyun hakkında diyeceklerim bu kadar. Gerçekten güzel oynanabilir, oynanabilecek oyunlardan bir tanesi.
Ee, daha ekleyeceğim bir şey yok. Eğer oyun hoşunuza giderse ve diğer o söylediğim taksi oyununu da öğrenmek isterseniz hemen yazıyorsunuz yorumlar kısmına. Ertesi gün videoyu izliyorsunuz abi. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.